Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani Kitty Bunnyx'e. Ben Kitty Bunnyx, sen Kitty Bunnyx. Evet, çok mantıklı. Bugün sizlerle birlikte alışverişim geldi. Temu alışverişim. Evet, ben heyecanla açtım tabii ki de. Evet, ilk çıkaralım. Nazikçe, çok nazikçe çıkaralım. Bu arada arkadaşlar ben bunu az önce açtım çünkü paketi yırtık gelmişti biraz. Neyse, göstermeyeyim size. Ben şöyle hepsini dizeyim. Evet. Şu an çok heyecanlıyım. Bu arada bu kutunun içinden ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Onu da açıp göreceğiz. En son açacağım. Ben maket bıçağımı getireyim. Bir dakika. Getirdim maket bıçağımı. İlk hangisini açalım? Ben ilk kılıfımı açmak istiyorum. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, tam istediğim gibi gelmiş. İstediğim renk buydu zaten. Aa, çok güzel. Arkadaşlar benim telefon kılıfım çok kötü. O yüzden ben de bunu aldım. Benim telefonum Redmi 9 Pro. Evet, çok eski ama neyse ki bana yenisini alacaklar. <laughs> Yenisini alacaklar bana. Ama şimdi ilk bu kılıfı aldım. Atalım şöyle. Hatta biraz göstereyim. Ve ayıcıklar var. Çok tatlı. Lila aldım çünkü benim en sevdiğim renklerden biri lila. Evet, çok hızlı konuşuyorum. Heyecanlıyım. Dediğim gibi bunu açtım zaten. Paketi yırtık geldi. Şöyle atalım. Şimdi bunu açmak istiyorum. Ben bunu çok istiyordum ben. Hatta ben Türkiye'de aramıştım bunu. Maalesef Türkiye'de yokmuş arkadaşlar. Büyük ihtimalle. İşte bu. Ben mavi rengini aldım. Mavi değil. Mavi de çok seviyorum çünkü. Evet. Nazikçe açtık bunu. Ama şimdi nazikçe açamıyoruz. Şöyle maket bıçağımı inşallah yırtmamışımdır. Aa, çok güzel. Ay arkadaşlar yumuş yumuş ya. Aa. Ay yumuş yumuş. Parçalanmaz inşallah. Ay her yer tüy oldu. Annem beni gebertecek. Neyse, kutusunda saklarım. Yapacak bir şey yok. Ay çok güzel. Bu arada arkadaşlar Temu'dan çok gerekli bir alışveriş yaptım. Çok gerekli. Evet, çok gerekli. Gerçekten çok gerekli. Ama kılıf gerekliydi çünkü kılıfım kötüydü. Size şimdiki kılıfımı göstereceğim. Nerede kılıfım benim? Heh, burada. Evet, kılıfımı görmüş olduğunuz üzere şeffaf. Bir tane Hello Kitty vardı. Onu da eskiden almıştım. Hello Kitty kılıfımı hiç göstermeyeyim. Nerede olduğumu bilmiyorum zaten. Bunu fırlatalım şöyle nazikçe yine. Evet, içinden pompon geldi şöyle. Yani herkes biliyor pomponu. Bilmeyen varsa da söyledim. Şaka şaka. Şimdi ise bunu açmak istiyorum. Bunu biliyorum. Bu minişim. Miniş aldım.
Evet. Bunun için zaten ben çok uzun zamandır istiyordum. Temu'da da görünce alayım dedim. Biraz pahalıydı. Yani öbürlerine göre pahalıydı. Aa, çok güzel. Şapkası da var. İlk defa mini şapkam oldu. Çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor ya, sabır. Şimdi minişe de zarar vereceğim diye korkuyorum. Arkadaşlar bunun çıkarım videolarını izleyip öyle yapabilirsiniz. Bu arada orijinal miniş şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şimdi kılıfı diyorum yani. Şapkasını çıkarınca. Keşke şapkasıyla ayrı gönderselerdi. Bu ne? Kırılacak miniş. Bu arada Temu alışverişim sahte gelecek diye aşırı korkmuştum. Bir de annem dün bana dedi ki kızım birkaç haftaya <laughs> gelecek dedi yani. 5 veya 19 gün içerisinde gelecek dedi. Evet, annem o zaman biliyormuş ya bugün yani yarın. Neyse konuşamadım. Ben bunu bir nazikçe açıp geleyim. İnşallah nazik olur. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi babam çıkardı şapkasını. Aa, çok tatlı. Miniş rafıma bunu da koymaya lazım. Bu da 5. seri büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Şapkası da böyle. Şapkasını geri takmam büyük ihtimalle. Zaten sadece bu miniş olacak yani. Çok güzel. Şimdi bunu da şöyle kenara koyalım. Şimdi bu şeyin paketi. Şimdi ben bu lol bebeği açmak istiyorum. Benim küçükken hiç lol bebeğim olmadı. Oldu da sahteydi yani. Bu benim ilk gerçek lol bebeğim. Bu da sürpriz gelecekti. Şansıma bu gelmiş. Çok tatlı bu da. Bir dakika, ayakkabısının teki gelmedi mi? Aa arkadaşlar ayakkabısının teki. Heh, varmış varmış. Ödüm patladı. Ay. Bacakları dönmüyor. Ay simli, çok güzel. Böyle okuldan geldiğim gibi açtım bunu. Aslında okuldan geldiğimde ilk önce aslında kırtasiyeye gittik. Ben fotokopi çektirecektim. Gittik. Sonra neyse ben bunun kıyafetlerini giydireyim. Şapkası bu olacak mı buna? Neyse. Sonra takarım. Annem de telefonla konuşuyor şu anda. Bir dakika kapıyı kapatıp geliyorum. Evet, şimdi bunu da giydirmeye çalışıyorum aynı şekilde. Zor giyiniyormuş ya, benim sahte lol bebeklerim 2 dakikada giydiriliyordu. Bu giydirilemiyor. Bir de her yer simli oldu. Annem beni gebertecek. Bu arada bunu asla ama asla oynamak için almadım. Çocukluğumu gidermek için aldım. Ben çocukken hep Barbie oynuyordum. Keşke lol bebek oynasaymışım. Çok güzelmiş lol bebekler. Hani bu da orijinal lol bebek olduğu için neyse <laughs> ben şöyle kamerada giydiriyorum. Bu videoda çok duraklama olabilir arkadaşlar.
Ben küçükken hep Barbie oynuyordum. Bu yüzden hiç böyle lol bebeğim falan olmadı. Ama Barbie'ler de pahalıydı yani. Lol bebek alsaydım daha iyi. Ama lol bebekler şu an Barbie'lerden 1000 kat daha pahalı. Hello Kitty'li lol bebek çıkmış. Öf, benim olmalılar. Neyse. Temu'da yok ama. Evet. Ay çok tatlı ama tam giydiremedim sanki eteğini. Bir şey olmaz. Ayakkabılarını giydirelim. Bence ayakkabılar kolay giydirilir. Yani düşündüğüm gibi kolay giydirdim ayakkabıları. Ama bir sorun var. Şapkası buna olmuyor. Herhalde farklı bir lol bebeğin. Tam geçmiyor çünkü. Bir de bunun da başı gelmedi. Bunun. Neyse bir şey olmaz. Zaten ben bunu için almadım. Ama minişlerime kullanırım bunu. Böyle süt. Evet, lol bebek aşırı tatlıymış. Çok güzel lol bebek. Neyse şimdi bunu da buraya bıraktım. Şimdi bir tane Pandora açacağım. Bir tane değil aslında iki tane Pandora'm var. Yani aldım. Bu kolyesi. Bu da Pandora. Çok ucuz Pandora'lar Temu'da. Bu arada bu benim ilk Temu alışverişim, o yüzden bu arada geldiğimde ben geldiğimi bilmiyordum. Okuldan geldim işte bunlar için fotokopi çektirdiğim için çok mutluyum dedim anneme. Sonra evet sen bunlar için çok mutlusundur dedi babam. Sonra orada bir kargo var. <laughs> Annem dedi ki benim eşyalarımı niye karıştırıyorsun falan diye. Sonra ben bunları açtım, çıldırdım. Pandora çok güzel. Bunları okula takacağım. Orijinal bu arada. Evet, şimdi kolyesini açalım bunun. Bu arada ben Stitch'li aldım bir tane. Bir tane de Hello Kitty'li aldım. Hello Kitty'liyi de göstereceğim size. Ay kolye çok güzel. Pandora gibi. Bunlar çok güzelmiş. Ben bayıldım. Stitch. Ben Stitch'i çok seviyorum. Hatta tabletimin ekranında bile Stitch var. Telefonumdakinde Hello Kitty var. Hello Kitty'yi daha çok seviyorum. Evet, şimdi bunu açalım. Uzun bir video olacak. Aslında bitmek üzere paketler. Yani. Evet arkadaşlar, az önce babam çıkıyordu. Ondan dolayı 2 dakika videoyu kestim. Dediğim gibi size bu video çok kesmeli olacak. Aa, kolyesi gelmedi sandım. Kolyesi de vardı çünkü. Şurada.
Evet arkadaşlar, az önce de odama annem geldi. Maşallah odamda balkon olduğundan rahat bırakmıyorlar beni. Şimdi ilk kolyesini açacağım. Çünkü ben sizi bekletmek istiyorum. Az önce ilk Pandora'yı açtım. Şimdi onu bekleyin. Ay inşallah kolyeye zarar vermem çünkü şimdi ay. Ay kolyesi çok güzel ama biraz dolaşmış sanırım. Sanırım evet dolaşmış ama açtım. Ama Stitch'li kolye bence daha güzel, daha renkli böyle. Şimdi Pandora'yı açıyorum. Ay yeter artık, yeter, açıl. Siz bekleyin şimdi. Bakın açtım. <gasps> Pandora çok güzel. Pandora aşırı güzel. Ters tutuyormuşum. Aşırı güzel Pandora, şöyle ayarlayayım. Bakın Pandora aşırı güzel. Bir takayım koluma Pandora'yı. Çok güzel, bunu da takacağım. Evet, bu da dolaşmış ya. Çok güzeller. Orijinal Pandora dediğim gibi, tekrar söyleyeyim, niye söyleyeyim hiçbir fikrim yok. Şimdi ben şunları da atayım, annem yoksa beni mahvedecek. Şimdi şu telefon kılıflarına takılanları açalım. Bu dev gibiymiş ya. Evet arkadaşlar, az önce video durdu. Neden? Ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu videodan sonra takacağım. Şimdi yerlere falan bulaşır. Evet, şimdi tüm her şey bitti. İlk bunu açmak istiyorum. Bunun ne olduğunu biliyorum ben. Şöyle yine nazikçe. İnşallah zarar vermem. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Tam istediğim gibi geldi. Düşündüğüm şey çıktı. Zaten o. Bakın bu My Melody'ydi. Bu da Kuromi. Hadi açalım. Bunların kutularını atmayacağım ama maalesef My Melody'ninki parçalandığı için onu atacağım. Bu arada arkasındakiler de böyle. Çok güzeller ama bazılarını ben göremedim. Bakın bizim az önce açtığımız, açmadım ben açtım. Bu. Bu görmüş olduğunuz üzere. Bu arada bayağı büyük geldiler bana göre. Ben daha küçük sanıyordum. Açalım şöyle. Bu arada bunlar benim ilk poplarım. Daha önce hayatımda hiç popum olmadı. Evet, açalım şöyle. Onlar da Kuromi ve My Melody'li. Hello Kitty'li de gördüm ama Hello Kitty'li çok pahalıydı. Ve alamadım yani Hello Kitty'yi. Evet, My Melody ve Kuromi. Bunları odama süs olarak aldım. Kuromi'yi bir inceleyelim. My Melody bu arada incelemedik. Böyle. Aslında inceledik. Şöyle arkası da böyle. Orijinal poplar herhalde. Ben poplar <laughs> Çok ilgilenmiyorum. Şimdi neden kestiğimi soracağım. Şimdi de maalesef telefoncuğum canım benim. Sonra seni videodan sonra kıracağım. Şaka şaka, annem de gebertir beni. Maalesef ki galeride yer falan filan dedi. Ben ondan videoyu yapamadım. Özür dilerim. Şimdi bir tane böyle Kuromili Pop aldım. My Melody ile beraber arkadaş olsunlar. Evet canlarım benim. Pam pam. İkiniz de vuruldunuz. Oyuncu Melody ve Kuromi elendi. <laughs> Bir de bunu açmıştım, gösterdim. Bunu gösterdim. Burada az önce telefonumun yani kılıfımı denedim. Oldu arkadaşlar tam. Teşekkürler. Şimdi bunu açalım. İçinde ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Yani hiçbir şey aklıma gelmiyor benim. Bu ne? He, hatırladım. Tamam. Bu arkadaşlar bir dakika. Açayım. Ay. Bu son ürün arkadaşlar maalesef. Ben de bitmesini istemezdim. Ama son ürünümüz. Bu da şey Mine Stitch'li Disney'in 100. yılına özel figür arkadaşlar. Stitch figürü. Ben hangisini istiyorum? Ben şu kaplanlıyı istiyorum. Ama şu filli hiç güzel değil. Ama çıkarsa da bir şey olmaz. Hadi açalım şunu. Şuradan açma yeri var. Bakalım hangisi çıktı. Aa, bu da güzel. Bu da tatlı. Bakın bize bu çıktı. Şuradaki. Çok tatlı. Bu da tatlı arkadaşlar. Çok tatlı. En azından şu filli çıkmadı ya. Kaplan çıksaydı ama mutlu olurdum. Şöyle katalog mu bu? Evet, katalog. Burada kartlar var. Şöyle başka olanlar da var burada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Evet, bu videoya gerçekten uğraşacağım birazcık editlemeye falan filan filan. Uğraşacağım ama olsun, sizin için değer. İnşallah videomu izlersin. Bu arada oraya peluş <laughs> kaçmış. Yeni fark ediyorum. Yeni. Neyse ben buraları şimdi toplayayım, yoksa annem beni ağzıma edecek. Buraları toplayayım. Videoyu bitireyim daha doğrusu ilk önce. Videoyu bitireyim. Ve sonra burayı toplayayım. Yerleştireyim falan. Neyse. Görüşürüz. Öptüm.